Hmm. Oo, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kas yapma şeyi oynuyoruz ama başka bir şey hocam. Arkadaşlar hocam dedim maalesef. Bugün bunları bak. En basitinden şunları alayım. Tamam, ben kas yaptım. İşte bunların hepsini taşıyacağım. Ve oyun kasmaya başladım. Video çektikçe oyun niye kasar ki? Evet işte bunların hepsini şu çiz, bitiş çizgisine getireceğim. Tamam abi, sakin olun, sakin ya. Üh, ben bayağı kas yaptım siz yokken. Şu kaslarıma bakın be, diğerlerine bakın. Anam sıskaya bak. <laughs> Bunları taşıyalım artık. Evet. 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 Oo, ne sandınız lan siz beni? Hmm, bir tanesi için iki yüz yetmiş dört mü yani? Tamam. Hmm, sonra neymiş? Teleport yeri varmış. Pet bakalım. Hı hı. Evet tamam. Allah Allah. Şöyle gidelim. Bunların hepsini şunları çıkart. E, teleport. Ha. Burada ne var? E, holiday neymiş? Hmm. E, niye açamıyorum hiçbirini? Hmm. Bende otuz yedi var. Open gift open. Reading. Ha, şunları tıklayacağız. Reading. Reading'e tıklayınca bir şey olmuyor. Hmm. Çıkıyor. Demek istiyorsan açıyorsun. Allah Allah. Neyse bunları sonra anlarız. Ne oldu? Artık hızlanmaya başladı. Oh. Çıksana şimdi. Bir saniye, bundan daha fazla alabiliyoruz mu? Hı, çık şimdi önümden. Şimdi geldik, şunlar çok ağırdır. Bir tane taşıyabiliyorsak. Aa, ben bunu taşıdığıma göre her şeyi taşırım. En ağır şey. Ha, yok, en ağır şey buymuş. Bakalım. O traktör lazım. Abi. Bunu da rahatça taşıdığımızdan demek ki buraya geçebileceğiz. Abi ses çok fazla var ya. Tövbe tövbe.
Komik değil. Bunlar neymiş? Robux muhtemelen, evet. Heh. Allah. Kus. Evet. Bir kere daha yaptık mı bitti. Oo. Ne oldu lan? Hı hı. Bunlar bana vız gelir. Sen şunlardan ver. Şimdi bunların hepsini taşıyacağız. Yani inşallah. Hepsinden altışar tane. Hay Allah, birini bıraktım yanlışlıkla. Abi ne kadar olmuşsunuz lan siz. Bunlar ağır ha, şunlar değil. Gelin bakayım, siz benim için hiçsiniz. Noob muyum lan ben? Ben noob değilim. Abi niye çekilmiyor lan oyun kapı? Yavaş tamam. Anam bu sıska gelmiş lan buraya. Senin orada ne işin var? Ben senin kapıyı açtım ya. Şimdi gelen gelir. Seni geçtik. O hediye alın. Bakalım hepsini taşıyabileceğiz. Bunlar hafif. Hmm. Hmm. İlk başta taşıdığımız bunlar ağırdan. Bakalım şundan kaç tane taşıyor. Ah, o bunları taşıdığıma göre artık yani. Bunları taşıdığıma göre seni taşırım artık. Sen kolaysın. Sen de gelebiliyorsun. Allah Allah. Şunu da aldık. Tamam, sen de geldin. Sen gel bakayım. Evet, bunları dört yapacağım. Bunların hepsini taşıyacağım. Ah. Hadi abi az kaldı. Çok azıcık yani. Şuradan da gelemiyorsanız. Kasma oyun, kasma. Evet. Evet. Şimdi bunlarla uf ne kas yaparım lan ben bu parayla. Hepsini taşıyacağım. Oha, altı tane taşıyabiliyormuşuz. Abi gözünü seveyim. Havalı duruyorum şip yüzünden. Üçten taşıyacağız. Ha, üçü de mi taşıyamıyoruz? Ay arkadaş. Hemen şuraya kalanalım. Işınlanmak. Aa, ışınlandım.
Ben hemen biraz çalışıp geleyim artık. Ah, evet. Ee, pek bir şey değişmiş sanki otuz bin kas yapma şeyim vardı ama. Oo, yok yok değişmiş. Hızıma bak be. Şimdi bunların altını taşıyacak güçlü olduğumu hissediyorum. Sen bir gitsene ama. Aa, taşıyamazdım. Dördünü hissediyorum. Evet, dört haklıymışım. Allah Allah, dört taşıyorum da beşi niye taşıyamıyorum? Hay Allah, yine beş yaptık. Aha gel. Şimdi bir tane daha gel. Şimdi. Ha, taşıyabiliyormuşum ama. İşte ama altı tane taşıyorum olmadı. Hay Allah, yine dört yaptık. Kardeşim ay, ne yapıyorsun? Ben altı tane taşıyorum, sen? Taşıyamıyor musun lan noob? Oh oh, mis mis, şimdi seni deneyeceğim. Oh, taşıyorum. Taşıdım. Abi, çıkar mısın? Abi. <laughs> Onun için kapıyı açtık. Gelir muhtemelen, neyse. Buranın en basiti neymiş? Ha, oh. Hepinizi taşırım lan ben. Ben o kadar bir güçlüyüm yani. Ne daha fazla vermiyor? Allah Allah. Demek ki en fazla beş. Bunlar hafif oğlum ya. Hafif hafif, çok hafif bunlar. Sushi mi lan bu? Birini bıraktık. İkisini bıraktık. Üç tane şey. İkisi. Tabii iki tane de, de mi taşıyamıyoruz? Heh, düş yere. Üç tane taşırım her türlü. Zor taşırım ama. Lan bitiş çizgisi nerede? Heh. Bu böyle adam mı bu? Ya lan bunu. Evet. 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 En fazla beş tane mi alabiliyoruz? Allah! Allah! Koca Seyit. Hadi lan, çok az kaldı. Ah! Kaslıyım lan ben. Koş koş. En ağırını taşı şimdi. Bu ne?
Neyse. Ben biraz daha kasıp geleyim. Oh evet, tüm kaslarımı harcadım. Lan yürü. Ne? Lan bu ne? Ben bunu almadım.
Evet.
Çok hafif lan. <laughs> Hiç para da vermedi bana. Ne biçim şey lan? Yürü git. Oo, bunu taşır mıyım acaba? Bir deneyelim. Oo, taşımıyoruz. Buna gücüm yetmiyor maalesef. Oha, öyle bir kapanmış ki yolu. Geldim işte dost. Oha! Taşıyacağım şeye bak. Grab Türkiye ne lan? Türkiye ile dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Bu ne ama? Tavuk mu? Tavuk mu? Evet, Grab Türkiye ne? Mega noob'um lan ben. Aa, mega noob olmuşum. Ama hala noob diyor. Şimdi görürler onlar noob'u moob'u. Hadi lan. Ben bunu yaparım. Ah, evet, turta turta turta. Turta turta turta. Turta dedim sana. Turta. Ben zıplamıyorum ya şu an. Şu yanımdaki turta yüzünden zıplaştırıyor. Hadi lan, yaparım ben bunu. Ah, ah, ah. Bunların hepsine değecek. Ah, hadi. Hadi. Evet. Böyle adam olacaksınız. Şimdi şunların hepsini taşırım o zaman. Hep hediye kutusu var neyse. Taşıyacağım lan. Yine mi üç tane? Ya abi yapmayın ya. Şu hediye kutularının hepsi niye üç tane? Hmm. Ben hemen şunu Evet, hepiniz benimlisiniz. Sushi, soda. Hepsini yiyeceğim. Ah! Ah! Hmm. Gel lan buraya. Sen artık benim için bir hiçsin. Lan üç tane aynı anda koyduk. Şimdi bunların hepsinden alacağım. Ne kadar olmuş lan böyle. Ah. Bir tane sushi almazsam olmaz. İlk daha iki tane. Şunu iki yapalım. İki hediye. Bir sushi desen. Hala mı taşıyamazsın lan? Sushi'yi kapatalım. Abi ne yapmışsın sen ya? Ben de sana yetişeceğim ama. Onu bil. Hadi ama.
Burada bir işe yaramıyor ki. Anam videodaymışım ya lan ben. Eyvah. Hmm, bu ne? Hmm. Neyse ne. Gideyim bari. Abi ne yaptın abi? Hepsini nasıl taşıyorsun ya? Sen ne kadar kaslı musun? Şu, ama ben de ben de boş değilim yani. Kas yapan Arkadaşlar bugün nasılsınız? Nasıl geçiyor hayat? Güzel misiniz? <laughs> Nasıl güzel misiniz dedim. İyi misiniz? Hmm, Harun abi video izliyorsan izliyorum yazsana yorumlara lütfen. <laughs> Görmüyorum seni uzun zamandır. Evet. Az kaldı. yedi bin, altı bin, üç bin, iki bin ve son bir vuruş daha ve bitti. Ee, Baby noob oldum. Baby noodle oldum. <laughs> Noodle'dan çıktım. Noodle olmuş. Bakalım şu sushi'leri taşıyabilirim. Ama yok sushi değil. Heh, şu hediye kutularını artık rahat taşırım herhalde. Bunları hala rahat taşıyamıyorum. Hmm. Abi bir yardım etsene. Sen onların hepsini nasıl taşıyacaksın ha? Sen onları taşıma imkanın nedir lan? Tamam kas güçlü adamsın, onların hepsini taşıyamazsın sen. Ne yapıyorsun abi, ben de bekliyorum. Nam nam nam. Hmm, bu hediye kutusunu geçtim, ben de bir turta mı taşısam? Acıktım lan. Hay Allah, iki tane aldık. Ben taşırım onu. Ama bir tane taşısam daha güzel sanki. Lan düşsene lan yere. Bir tane düş. İki tane de hediye alalım. Hem yer hem karnımızı doyururuz. Hmm. Hala videoda. Harun abi bir, bir, bir videomu beğensene lan. He, lütfen. Belki arkadaşlarına söylersin de abone olurlar. Tanıdıklarını söylersin abone olurlar. Ne olur ya. Lütfen ya. Ne olur ya. Lütfen. Beni izleyen arkadaşlarına tavsiye etsin lütfen. Grab Turkey. Türkiye ne lan? Niye dalga geçiyorsunuz lan? Döverim ha şu kaslarımla yapımcısını. Hmm, bu da beş bin verdi. Hiç değil bu. Hiçbir şey değil. Hem ben bunu üç yüz elli yaparsam tahmini buraya geçerim. Gel lan buraya. Hepsini taşıyacağım bu Türkiye'leri. Ben Türk'üm. Evet, Türkiye'lerin hepsini taşıyacağım. Aa! Kımıldamıyor lan bunlar. Evet. İlk iki tanelerdi. Ee, hiç hiç. Ne oldu, oyun mu dondu? Az önce hiç hareket edemedim. Evet. Az önce hepsini derken iki tane demiştim. <laughs> Çaktırmayın.
Evet. Evet. Gel. Uf, ayaklarım dolu. Ben buraya acaba nasıl gizlice çaktırmadan geçerim acaba? Geçiş var mı ki var? Ben belki bunu taşıyabilirim ha. Hmm. Çaktırmayın. Hadi. Birazcık olsun hareket et. Ay, geliyor biraz geliyor. Evet biraz geliyor. Evet evet. Evet. Heh. Aa, inanmıyorum. Çektim. Abi gözünü seveyim. Hoppa Gangnam Style. Oha adamlara bak. Oha. Abi tamam tamam tamam. Ben oraya gelmem. Biraz kas çalışayım ben. Baby Noodle'dan çıkayım artık ya. Abi yapmayın, eşyaları niye üzerime atıyorsunuz? Ayıp ki ya. Abi dövüyorlar bunlar beni. üç yüz yirmi hadi. üç yüz yirmi beş olursun.
Fazlalaşmıyor.
Neyse artık görüşmek üzere. Hoşçakalın.